Gözyaşı ve tükürük salgısının azalması, tat duyusunun bozulması, gürültüye hassasiyet gibi bulguların yüz siniri felcinin belirtisi olduğunu ifade eden Doktor Haluk Akış, soğuk havalarda yüz felcine dikkat edilmesi gerekliliğini savundu.
Soğuk havalarda özellikle bu geçirdiğimiz günlerde yüz felci sıklıkla karşımıza çıkan bir durum. Burada ceyranda ve soğukta, rüzgarda uzun süre kalmaya bağlı yüz sinirinin yüz bölgesinde kulak önünden geçerken bir kanalın içerisinde, kemik bir kanalın içerisinde sıkışması söz konusu olabiliyor. Bu durumda tabii sinirin sıkışması sonucu yüz kaslarında bir güçsüzlük ortaya çıkıyor. Buna yüz felci diyoruz biz. Bu hem ağız köşesinde hem de göz kaslarını etkileyebiliyor. Ağız karşı tarafa doğru kayabiliyor böyle bir yüz felci durumunda ve aynı tarafta felç olan taraftaki gözü de hasta kapatamıyor. Gözünü tam yumamıyor. Göz kaslarında bir felç ortaya çıkıyor. Dolayısıyla e, bu durum hastanın yüz görüntüsünü bozabiliyor. Gözünü tam kapatamadığı için e, göz yaşı, e, gözün yaşlanması azalıyor ve dolayısıyla göz enfeksiyonu ortaya çıkabiliyor. Yine tat alma duyusunu da etkiliyor bu sinir. E, dilimizin e, uç kısımlarının özellikle tat duyusunu bu yüz siniri e, sağlıyor. Dolayısıyla yüz felci sonrasında e, aynı tutulan tarafta yarım oluyor bu yüz felci. E, tutulan tarafta sağ ya da sol. E, dildeki tatlıyı, tuzluyu, ekşi gibi tatları almakta zorlanıyor ve al, ayırt edemiyor bu tatları.
Yüzün çok daha fazla soğuğa maruz kalan bir bölge olduğuna dikkat çeken Akış, yüz felcinin önüne geçmek için ise yüz egzersizleri çok önemlidir diye konuştu.
Bu e, bahsettiğimiz e, periferik yüz felci dediğimiz bizim bir durum. Buraya maruz kalan da daha çok e, bu yüz sinirinin e, sıkışması, kanal içerisinde ödeme, soğuk ve rüzgarlı havalar. Dolayısıyla bundan korunmak için tabii dışarı çıkarken böyle havalarda e, bere gibi, atkı gibi e, kışlık e, giyecekleri kullanmak gerekiyor. E, uzun süre soğuk havalarda özellikle de rüzgar da varsa e, buna maruz kalmamak gerekiyor. Korunaklı yerlerde durmak gerekiyor. Tabii açık havada çalışanlar için büyük bir risk bu yüz felci. Onların da korunmaları gerekiyor böyle bir durumda. Evet, yani özellikle yıkandıktan sonra, bu banyo yaptıktan sonra da olabilir veya işte yüzümüzü e, soğuk suyla yıkadıktan sonra iyice kurulamadan da böyle bir rüzgarda, hava akımında, soğukta e, kalması kişinin soğuğu daha fazla hissetmesine sebep olarak yine yüz felcine yol açabilir tabii ki.